Bu mücadele de vatanı koruma mücadelesinin bir parçasıdır. Biz ranta geçit vermeyeceğiz dedik, vermiyoruz. Halkımızın hakkını kimseye yedirmeyeceğiz dedik, yedirmiyoruz. İşte buradaki en büyük destekçimiz sizlersiniz. Çok yakın bir zamanda da inanıyorum ki kurdukları bu kumpas o kadar net bir şekilde meydana çıkacak ki karşımızda kumpas çetesi diye söylediğimiz çetenin avukatı aynı zamanda mağdure diye ortaya çıkardıkları kadının da avukatı. Buyurun. Biz ne dedik? Üçgen var. Çete, bir yaratılmış sanal mağdure ve kumpasçılar. İşte üçgen kuruldu. Didim'de yaşayan herkes bunun nasıl bir kumpas olduğunu hissediyor. Burada yaşadığı için hissediyor, biliyor. Bizleri de tanıyor. Didim için neler yapmaya çalıştığımızı ve Didim için nelere göğüs gerdiğimizi de biliyor. İnanılmaz bir destek var Türkiye'nin her yerinden. Tabii ki destek çok önemli. Halkın inanmadığı bir şeye asla adalete de inandıramazlar. Asla. O yüzden bu kumpas çökecektir ve üstlerine çökecektir. Beş yıldır, altı yıldır mücadele ediyoruz. Sadece bir ekip kaldı. Onu da kanunların çerçevesi içerisine çektikten sonra bu Didim dev adımlarla ilerleyecektir. Hep beraber ilerleteceğiz Didim'i. Sağ olun, var olun.